Ayrıca e, yine e, Sağlık Bakanlığı'nın da uymakla yükümlü olduğu bir e, e, afet yönergesi diye söyleyeceğim bir yönerge var.
Türkiye Barolar Birliği Sağlık Bakanlığı hakkında suç duyurusunda bulunma kararı aldı.
Bu yönergeye göre toplumsal olaylar durumunda da Sağlık Bakanlığı e, ilgili yerlerde, sokaklarda, meydanlarda acil tıbbi müdahale merkezlerini, geçici merkezlerini, birimlerini oluşturmak zorunda. Bunu yapmadıkları için hekimler e, fedakarca e, geçici kliniklerde geceleri gündüzlerine katarak çalışmak zorundalar.
Evet. Evet.
Hem bir taraftan bu hekimleri caydırıyorsunuz, soruşturma açıyorsunuz, hem görevinizi yapmıyorsunuz. Üstüne üstelik e, yine e, bizi dehşete düşüren haber, e, bazı klinikleri basıp kelepçeleyip hekimleri götürüyorsunuz. Yani e, savaşta bile revirler basılmaz.
Evet.
Yani e, bakın bakın savaş savaşta bile e, hastanelerin, revirlerin üzerinde e, hilal vardır, e, Kızılhaç damgası vardır, Kızılay damgası vardır, e, flaması vardır ve oralara oralara mermi bile atılmaz.
Ve de buna sahip olur. Evet.
Ama e, meydanlarda e, bizim polisimiz düşman avlar gibi revirleri böcek ilacıyla zehirlemeye kalkıyor. Artık gaz bombası kimyasal silah boyutlarına gelmiştir. Avrupa'da böyle bir olay olduğunda ne yapılır falan diye hiç kimse sormasın. Avrupa'da böyle olaylar olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor.
Evet. Evet.
Ee, çünkü Avrupa'da barışçıl gösterileri, şiddete başvurmayan gösterileri düşmanca hislerle basıp dağıtmak, yerlerde kafaları patlayıncaya kadar coplamak, otellere, kafelere, restoranlara sığınan insanları içeride e, adeta piliç sıkar gibi gazlamak uygulamaları yok ki. Kaç kişi Avrupa'da acaba böyle gösterilerde e, gaz bombasının direkt olarak kafasına gelmesi sonucu ölmüş? Kaç kişinin e, ayakları, bacakları parçalanmış? Hadi sayıları çıkarsınlar, bulamazlar, yok. Burada polis şiddeti var.
Evet. Evet efendim.
Polisin, polisin kasten, kasten yaralamak üzere, hatta öldürmek üzere ateş ettiği durumlar var.
Yani gaz bombası kullanılıyor diye o gaz bombasının gaz bombası olarak kullanıldığını mı sanıyor insanlar? Gaz bombalarını doğrudan doğruya insanlara hedef gözeterek sıkıyor bugün.
Evet. Evet Sayın Feyzioğlu, hakikaten inanılmaz e, görüntüler yaşıyoruz.
Bunları bunu,
İşte revirlere, siz dediniz ki savaş anında bile müdahale olmaz ama dün gece biz bu görüntüleri yaşadık. E, polis gözaltıları var, yine inanılmaz derecede hiçbir usule uygunluk yok. E, bunlar da inanılmaz. E, bütün bunlar, bir de tabii artık e, karşıt grupların da müdahalesi e, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ki en tehlikelisi bu. Biz yine buradan e, sağduyuya davet edelim. E, her görüşten olanı ve tabii ki güvenlik güçlerini bundan sonra aklı selimle hareket edilsin e, ve e, bu kötü dün gece yaşadığımız kötü görüntüleri bir daha tanık olmayalım. Sayın Feyzioğlu, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.